Gel ahali, cunda hali, bir ocakta paylaşalım. Kapı önünde bir çekirdek, bir de çayla kaynatalım. Cunda genci hep yanında, hadi hayal kuralım. Hamamcıda aşıklarla bir kadeh vuralım. Gidip de dönemeyenlere saygılar sunalım.
Bu adada çocuk olduk. Biraz asi, biraz kapalıydık hayata belki ama bir kavganın, endişenin, bekleyişin içinde hissederdik kendimizi bu adanın sokaklarında. Fenerin ucundan bakarken mavi sulara, dalardı gözlerimiz ufuklara sebepsiz. Yarım kalan hikayeler, gözü yaşlı bekleyenler, soğuktan çatlayan eller. Kimi büyük şehirlere gitti, bir yarısını burada bırakıp, kimi bu denizde kendi yağında kavruldu hayat gayesiyle. Hepsi benim, hepsi biziz. Hepimiz birbirimizle bağlantılıyız ve hepimiz bu adaya bağlıyız. Bir hikaye var aslında adada. Bu hikaye tekil kişilerin değil. Denizin ortasında bir toprak parçasındaki büyük bir ailenin tarihi gibi zihinlerde. Denizin üstünde ışık, bir görünür bir söner. Böylece evimizin bacası tüter. Sabaha karşı kıyıya vuran taka sesi, Poyraz'a karşı yola çıkan alın teri. Rastgele.
Annem on üç Mart bin dokuz yüz seksen beş tarihinden beri evden çıkmadı. Ancak çok acil durumlarda ambulansla veya kendi arabamla hastaneye getirdim. Onda da denize bakma şansı yok zaten. Baktığı zaman hemen bayılıyor.
Ben bak seksen beşten beri bu köşeden bu köşeye çıkmıyorum. Ömrümü adadım çocuğum için. Ama ben onu ölü diye beklemiyorum.
Yattığım odada fotoğrafının karşısında yatıyorum. Daha fazla bir şey diyemeyeceğim ya.
Onların akrabalarından bir kadın geldi kapıya. Ne yapıyorsun Sezer dedi, var mı ha- bir haber? Ne haberi dedim. İki komira dedi. Aptal yani yaptı beni, bilmezsin bir şey. E bilmem, söylemediler, ne bileyim ben. Meğer gece saat on ikide bize gelmeyen insanlar on ikide benim evime gelmeye başladılar. Mehmet böyle yapınca onlara oturup oturup gidiyorlar. Oturup oturup gidiyorlar. Ertesi gün duyunca artık ne olduysa oldu.
bin dokuz yüz seksen beş dokuz Mart gecesi saat takriben iki iki buçuk gibiydi. Kapı çaldı. Arkadaşları geldi, hadi çıkıyoruz dediler. Hadi rastgele dedik. Biz de iki gün sonra sizin yanınızda olacağını söyledik. Ayrıldık.
Teknenin kumanyası, mazotu falan her şey alınmış. Yola çıkacaklar. Ben teknede gevezelik yapıyoruz. Onlar bir taraftan ipi çekiyorlar, bakıyorlar ben de teknede kalayım diye. Sonra dedim hadi. Baktım tekne açılıyor. Hemencik atladım. Hatta bir ayağım böyle suya gitti. Ayakkabım bile ıslandı. Çıktım bir hareket yaptım onlara, dedim ne lan dedim. Kuşlar dedim gelmiyorum dedim. Onlar gitti. Sonra üç gün sonra biz başka bir arkadaşla balığa gittik. O gün balıkçılık güzel değildi. Dediler hadi gidelim Şabanların yanlarına. Biz de bir iki gün takılalım orada. Biz de bir balıkçılık yapalım. E kararlaştırdık. Biz de iki kayık beraber gittik. Gittiğimiz o akşam geceydi. Baktık ufak bir lamba yanıyor, tepe lambası. Dedik bak bunlar yatıyor burada. Bunların makineler büyük. Biz gidelim falanca yeri kapalım. Sabahleyin orada geldikleri zaman görecekler bizi, şaşıracaklar. Diyecekler nereden geldi bu?
Ayın on birinin gecesi çok korkunç, hiç görülmemiş bir fırtına oldu. O zamanki şeylerde on üç kuvveti söyleniyordu. Yani takriben yüz otuz kilometre bir hava. Bu da iki üç saat sürdü. Bunlar da şanzımanları arıza yaptığı için Berhamkale'den gece saat dokuz buçuk on sıralarında o şekilde ayrıldılar. Ayrıldılar ama kısa bir süre sonra Mustafa amca Silyon'un söndüğünü söyledi. Bizim tabi burada Ali Bey Adası'nda bu olanlardan hiçbir haberimiz yoktu. Fakat bizim içimize bir şüphe düşmüştü. Biz arkadaşlarla Ali Bey Adası Postanesi'ne gittik. Berhamkale'deki jandarma karakoluna görüştük. Dedik hava çok sert. Ayvalık'tan gelen balıkçılar orada mı? Onlar da dışarı baktı. Evet kayıklar burada abi dedi. Biz rahatlayarak evimize geldik. Halbuki abimler saat dokuz, dokuz buçuk civarı çıkmıştılar. Sadece Engin abinin ve diğer teknedeki bulunan arkadaşların haberi vardı.
Neyse sabahleyin bizi ağ atarken he, Engin abi geldi. Uf dedi, bunlar ne zaman geldi dedi buraya dedi ya. Neyse biz ağ attık çektik. Onlar soruyorlar bize, Ahmet abinin şanzımanı yaptırdı mı Şabanlar diye. Dedik vallahi onlar Cunda'ya gelmedi. Ya nasıl olur gelmedi? Dedi böyle gevezelik olur mu falan, gevezelik yapmayın yani. Dedim vallahi gelmedi onlar ya. Biz onlar biliyoruz, biz buradadır ya. Gelmeleri lazım dedim, vallahi gelmediler. Dedi ben dedi biraz dedi yüksek yüksek gideyim Midilli'ye yakın orada kıyıda bir yerdeyse dedi bağlarım dedi getiririm onları Cunda'ya.
Biz adaya akşamüstü geldiğimizde zaten Engin abi bizden daha önce geldiği için ada ufak ufak artık duymaya başlamıştı. Herkes de büyük bir telaş. Biz koşarak İbrahim abinin evine gittik. Onun Midilli Adası'na gelip gidiyordu, bağlantıları vardı. Direkt orayla bağlantı kurduk. Orada olmadıklarını söylediler. O günden beri arıyoruz. Yani aramadığımız, taramadığımız yer kalmadı. Evet, ufak tefek şeyler bulundu. Brandaydı, kasaydı vesaire bazı şeyler bulundu ama kimliklerinle herhangi bir en ufacık iğne ucu kadar bir şey bulunmadı.
Cunda'ya bir geldik. Cunda'nın üstü, eskelin üstü insan dolu. Burası olmuş panayır yeri. Kimisi ağlıyor, kimisi sızlıyor falan filan yok.
Geldim feryat ettim onlara. Niçin benden sakladınız? Bir şey oldu mu ilk evvela söyleyin. Saklamayın hayatta. En kötü şey. Sonradan duymak o kadar kötüdür ki anlatılası gibi değil. Bir sefer ağlayacağım, bağıracağım. Ama ben hep ağladım, sızladım.
Annem on üç Mart bin dokuz yüz seksen beş tarihinden beri evden çıkmadı. Babam vefat ettiği zaman noteri eve getirdi. Bütün vekaletleri bana verdi. O günden sonra da evden çıkmadı. Ancak çok acil durumlarda ambulansla veya kendi arabamla hastaneye getirdim. Onda da denize bakma şansı yok zaten. Baktığı zaman hemen bayılıyor. Kötü oluyor. Hepsi o yani. O artık tamamıyla beklemede ve hepimiz de ona hiç olumsuz bir şey kimse konuşamıyor tabii.
Ben bak seksen beşten beri bu köşeden bu köşeye çıkmıyorum. Ömrümü adadım çocuğum için. Ama ben onu ölü diye beklemiyorum. Ben o bir gün gelecek, ölürsem bile mezarıma getirsinler. Bekliyorum. Ama dört kişidir bunlar. Belki biri öldü, belki ikisi öldü. Ama muhakkak biri çıkacak. Ama kim gelirse bilmiyorum.
Kesinlikle oğlum sağ diyor.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kaldı.
Her dakika, her kapımı çalışta bir insanın bana bir haber verecek ümidine kalkarım. Eskiden kapıya kimse geldi mi derdim, böyle gelmeyin. Adımı söyleyerek gelin, kapıya vurmayın. Beni delirtmek mi istersiniz? Gece de böyle pencere içine dururdum. Mehmet Allah rahmet eylesin. Alır battaniye omuzlarıma atar. Sezer yat biraz. Ben bekleyeyim. Hayır. Sen bana haber vermezsin. Ben bekleyeceğim derdim. Oturdum cama böyle. Bütün gece bu camda böyle aralar. Aşağı yolu gözetleyeyim diye. Bir komşuma girmiş değilim ben hayatımda bak otuz beş senedir. Dile kolay. Köşeden çıkacak ya kimse bağırarak çıkacak. Geliyorlar diye. Kulağım hep tetikte. Sanki nasıl tavşan böyle bekler? Ben her gece öyleyim. Yemek yerken bir hızlı ayak sesi duydum mu muhakkak kalkar kapıyı açarım. Kimdir?
Annem hala daha döneceğini bekliyor. Yani bütün çeyizlerini hala hazırlamaya devam ediyor. Her Mayıs ayında yatağının işte yorganlarını kaldırıp pikelerini, yazlık kıyafetlerini çıkarıyor. Her an her saniye gelecekmiş gibi diye bekliyor.
Kaza, montları yukarıya kasa içine koydum. Geldiği zaman hazır olsun, yıkanmış hazır. Paltosu, üç takım takım elbisesi dolaba asılı. İçine tesbih varınca nüfus kağıdına kadar. Açar bakarım onları, koklarım, koyarım yerine. Sevilir benim çocuğum.
Burada doğduk, burada büyüdük. Ondan sonra <clears throat> üniversite hayatında da aynı evde Balıkesir'de beraber kaldık.
Biz Şaban'la lisede tanıştık. Ayvalık Lisesi'nde okuyorduk.
Bir ara bizi uzaklaştırdılar geçici olarak. Ondan sonra tekrar biz okula döndük, o dönmedi. Biz göreve başladık bin dokuz yüz seksen iki yirmi beş Şubat'ta. Şırnak Lisesi'nde <clears throat> görev yaparken bin dokuz yüz seksen beş dokuz Mart gecesi kaybolduklarını haberini ertesi gün bir haberleri radyodan dinlerken öğrendiğimde inanasım gelmedi. O zamanki iletişim araçları manyetolu telefonlarla buraları aradım. Gerçek olduğunu söylediler ve ne olduğumuzun farkına varmadan o üzüntü hala devam etmektedir yani.
Bir seksen beş yılında ben e, Niğde Ulukuş'ta Azot Ortaokulu'nda çalışıyordum. Gece evde otururken televizyonda yaptılar haberi. O anda sanki bütün dünya başıma yıkıldı. İnanamadım çünkü Şaban çok iyi yüzme biliyordu.
Haber geldi. O gün sanki felaket bir şey oldu ya. Sanki herkes üzgün. Kimisi ağlıyor, kimisi sızlıyor, kimisi kümeleşmiş böyle dört beş kişi muhabbetini yapıyor. Cunda'nın en iyi insanlarından bir tanesiydi. Süper bir insandı. Bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Mesela cebinde olurdu onun on lira, benim de on lira. O bir arkadaşlardan beş on lira biriktirirdik, yapardık yüz lira, giderdik Baynat'a derdik bize yüz liralık meze, yüz liralık rakı ver yani. Biz böyle arkadaştık.
Şimdi şöyle söyleyelim. Yani şimdi tutup da Şaban hakkında biz bir mevlüt okutmaya kalksak, öldüğünü biliyor musun diye ailesi gelip bize hesap sorsa haklıdır.
Tabii yani.
Arkadaşındır, can ciğer arkadaşındır. Bir hayır yapmak istersin ama yapamazsın.
Evet.
Yapamazsın yani.
Bak burada en samimi arkadaşı.
Ya bir sefer gittik annesinin elini öpmeye ya iki sefer gittik. Çünkü her gittiğimizde biz ona Şaban'ı hatırlatıyoruz.
Bak bu yeşil kazaklı odur arkadaşlarının. Bak bu. Bu ceketini ördüğüm zaman ne sevinmişti, ne sevinmişti. Anne değişik bir şey olsun, anne değişik bir şey olsun.
Ben oturuyorum buraya, sakın çıkar görmem. Buradan görebileyim diye onu dururum. Yaz, kış. Gece gündüz hep buradayım. İşte burada, burası benim yerim. Ah yavrum, ah çocuğum, ah çocuğum. Bana her şey yasak. Çocuklarım için her şey feda olsun.
Yarım kalan hikayeler var. Gözü yaşlı bekleyenler. Bu deniz, bu ev, bu sahil, bu ada.
Zaten işin enteresan tarafı Tom Kayı'nda ben çalışıyordum. Abim Engin abinin yanındaydı. Daha sonra işte bazı olaylardan kayıkları değiştirdik. Zaten biz kayıkları değiştirdikten sonra on beş gün yirmi gün içinde bu olay gerçekleşti.
Gözü yaşlı
Yani o işi bırakacaktı, ben işi bırakmasın diye
bekleyenler.
böyle bir teklifte bulundum. Ahmet abi de öyle istedi zaten. Yani biz bir ekiptik. O zaman dağılmak istemedik. Suçlu tabii ki de ben de bazen kendimi hissediyorum ama elimde olan da bir şey yok. Yani o gün için hiç bunları düşünmemiştik. O günden sonra denizde işimiz olmadı bizim. Biz denizden çıktık. Zaten bir daha ben denize gireceğim diye aileme, babama, anneme söyleyemezdim. İzin de vermezdiler zaten. Daha sonra balıkçılığı bırakıp işte çeşitli yerlerde çalışmaya başladım.
Da sessiz bir veda yaşandı, sensiz bir gün daha. Kalmadı senden hatıra. Ay, gözlerin sanki hep rüya.
Şimdi böyle bir can arkadaşı unutmak mümkün değil. Bazı <laughs> geceler onun bana yazmış olduğu mektupları alıp okuduğumda duygu seline kapılıyorum. Hali hazırda yattığım odada fotoğrafının karşısında yatıyorum. Daha fazla bir şey diyemeyeceğim ben.
Ellerin sanki hep rüya.
Bence dünyanın en zalim ve acımasız şeyidir deniz yani. Bu insanlar için en tehlikelisidir. Aldığının yüzde seksenini vermemiştir bugüne kadar.
Keşke olsa müsbet veya menfi değerlendirsek. Herkes huzur içinde olsa, yani ne kadar da yansak da üzülsek de en azından ne bileyim bir kabri vardır, gidersin okursun. Ama şu anda maalesef hiçbir şey yok. Bir bekleyiş var ama umutlu ama umutsuz. En azından yani en azından bir çift ayakkabı. Bu işte budur dediğimi diyebileceğimiz hiçbir en ufacık bir var elimizde yok.
Bu deniz, bu ev, bu sahil, bu ada.
Bir görsen.
Ay deme bana. İnşallah ağzından olsun. Ama gene gel ondan sonra.
Elveda demeye hazır değiller.
Ölmeden göreyim çocuğumu bir sefercik. Görürsem bilmem tanır mıyım da derler bana tanır mısın? Akspak olmuştur. Sıkıntıdan. Anlatmakla bitmez. Şu otuz beş senemin çilesi. Anlatmakla bitmez. Ben tutsaydım bir kitap yazardım. Her günümün hatırasını. Her günümün bana söylediklerini. Bütün sırrım içinde. Ölünce alıp gideceğim mezara sırrımı. Ah. Allah kimseye evlat acısı vermesin.
Dünya yaratıldığından beri kainat tamamıyla kanunlar ve kurallar üzerine oturtmuştur. Denizin kuralları maalesef pek affı sevmiyor, aldığında geri vermiyor. Hiç gitmedim. Abimlerin çıktığı yere bir daha hiç gitmedim.
Ne saray isterim, ne gönlüme taç. Ruhum süse değil, sizlere muhtaç. Bu bir hatıradır, kıymetle bakın. Eğer kıymetim yoksa ateşte yakın. Canım anne ve babama, baktıkça beni hatırlamanız için. Saygılarımla. üç Mayıs bin dokuz yüz seksen, Isparta. Oğlunuz Şaban Akgül.
Yarım kalan hikayeler var. Gözü yaşlı bekleyenler. Bu deniz, bu ev, bu sahil, bu ada. Elveda demeye hazır değiller.